Sevgi ve saygıyla bu açıklamayı sigara satıcılarına bir eleştiri ve öneri tarzında sigaradan ivedilikle kurtulmaları için ve insanlığa artık para veya geçim iddiasıyla, para kazanma veya geçim derdi iddiasıyla böylesi olumsuzluklardan arınmaları amaçlı olarak belirtebilirim. Cümlem yanlış olabilir, özür arzıyla. Eğer bir insanın derdi dürüstlük ise, ben dürüst olmak istiyorum, İnsanlığa dürüst bir şekilde davranmayı istiyorum düşüncesinde ise, o insanın yapması gereken budur. Fakat eğer bir insan para kazanma isteklisi ise, zenginleşme amacındaysa, bu insan zaten değil sigara satma, daha başka olumsuzluklar da yapabilir. Dolayısıyla eğer bir insan dürüstlüğü istiyorsa, benim amacım değil amaç, ilkem, varlık gayem, yaşamımın temel özelliği dürüstlük olsun diyorsa, bunu terk etmek zorunda. Ve ben bu görüntü kaydı vasıtasıyla bir tane olmaz, iki tane olmaz, beş tane olmaz, 20 tane olmaz belki. Fakat olabilir belki bir tane de olsa bir kişi ben dürüst olmak istiyorum deyip satmış olduğu sigaradan vazgeçebilir. İşte ben o dürüst olabilecek insan için bu ses kaydını, görüntü kaydını yapıyorum. Derdi zenginleşme olan, para olan insanlar bu görüntünün muhatabı olarak kendilerini düşünmeyebilir. Dürüst olmak değil sigara satmaktan arınmayı, insanlara zararlı olabilecek, basit olarak düşünülen Kaliteli olmayan bir ürünün satılmasını bile reddeder. Eğer senin derdin dürüstlükse sadece insanlara zararlı mal satmayacaksın. Sattığın malın da hem kaliteli olmasına hem de aşırı kar almamaya, sattığın malın aşırı bir tarzda karlandırılarak satılmamasına dikkat edeceksin. Eğer bir insanın derdi dürüstlük değilse, ekmek paramdır, ne yapayım, zor durumdayım, eğer bunu yapmasam aç kalırım diyebilir. Fakat eğer bir insan kendi vicdani değerlerine yönelirse bunların bahane olduğunu anlayamaz mı? Mesela şu an dünyada aç olan insanların sayısını bilmiyorum. Evsiz olan insanların sayısını da bilmiyorum. Kirada yaşayan insanlar, sokakta yaşayan insanlar ve nice zorda olan insanlar var. Zayıflıktan vücut kemikleri şekilce belirebilmiş insanlar, hatta küçük çocuklar olabiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Fakat bir diğer taraftan insanlar hala da zenginlik amacındaysa bunun dürüstlükle uyuşmadığının anlaşılması lazım. Aslında dürüstlüğü önce açıklamak lazım insanlara. Dürüstlük nedir? Hani eğer bir insan şu soruyu soruyorsa, dürüst olayım da karşılığında ne var? İşte bu soruyu sormak dürüstlüğün anlaşılmadığının göstergesidir. Karşılığı varsa zaten dürüstlük değildir. Sen yaptığın bir işi bir alışveriş tarzında yapıyorsan, Ben bir iyilik yapayım da bana bunun karşılığında bir sevap verilsin veya bir yaratıcı benden razı olsun, cennetine girdirsin, azabından sakındırsın veya insanlar beni sevsin düşüncesindeysen, bu zaten içten olan bir iyilik değildir. Çünkü eğer bu insan bir gün inanç çelişkisi sürecinde olursa nice iyilikleri terk edebilir. Fakat dürüstlüğü dürüstlük olduğundan dolayı eylemleştiren bir insan istediği kadar şüphelense bile saygıdeğer Mahatma Gandhi gibi yine insanlara yararlı olma çabasında olur. Gandhi'nin bir sözü bende belirebildi. Diyor, zorbalıktan nefret ederim. Tanrısallık bile eğer mantığımla uyumlu olmaz ise onu bile reddederim. Mahatma Gandhi cennete girmek için iyilik yapmadı. Cennete girmek için aç kalmadı. Fakat aslında onun da insanların sevgisini kazanma arzusunda oluşu dürüstlük açısından ideal olarak nitelendirilmeyebilse de yine birçok insanlarla kıyaslandığında Gandhi dürüstlükçe belli bir seviyesi olan bir insan. Özel mülkiyeti kabul etmezdi. Onun yerine kişi malının vekilidir. Yani bir bekçi gibi durumu değerlendirebiliyor. Ve üzerindeki kendi diktiği, ürettiği giysisi dışında giydiği bir sandalet, gözlük ve sınırlı eşyası dışında onun neyi vardı? Yani bir insan eğer zengin olmak istese, zenginliğin sınırı olmaz. Hatta bir insan dünyaya sahip olmak istese, yanlış değilsem bu uzay yerleşmelerinde hatırlamakta yetersizim. Belki artık insanlar uzayda, ayda, Mars'ta toprak alma arzusunda olabilecekler. İnsanlar isteyecekler ki Gök cisimlerindeki arsa bile onların olsun. Zenginleşme isteği insanlarda ciddi bir tarzda olabiliyor. Konuyu dağıtıyorum. Kısaca şöyle söyleyeyim. Yani zenginlik isteğinin sınırlandırılması lazım. Yani sen diyemezsin, ben zordayım ondan dolayı sigara satıyorum. Satmayacaksın. Eğer derdin dürüstlük ise, ben dürüst olmayı istiyorum düşüncesindeysen, ben dürüstüm fakat satarım demek yalandır. Sen dürüst olmak istersen yalanı ve yalana neden olabilen eylemleri bırakacaksın, sonlandıracaksın. Sadece sigara satma değil, insanları geliştirmeyecek ürünlerin satımının da sonlandırılması gerekiyor. Bakıyorsun şahıs dükkan sahibi, mağaza işletiyor veya bir işletme sahibi sigara satıyor. Ne için? Çünkü sigara kolaydan servet oluşturmaya neden olabiliyor. Onun yerine bu insan kitap satsa, eğitim araç gereçleri satsa, belki o kadar karlanmayacak. İnsanlar karı amaçladıkları sürece ciddi bir tarzda dürüstlükten uzaklaşırlar. Ve ben bu görüntü kaydı vasıtasıyla diyorum, ey dürüst olmayı isteyen kardeş, bilmiyorum öyle bir insan olur mu? Eğer derdin dürüstlük ise o satmayı düşündüğün sigarayı bugünden itibaren bırakacaksın. Sadece sigara satımı değil, sigarayı içmeyi de. Yapamıyorum demek yalanın bir çeşididir. İnsan yapmakta zorlandığını kendini alıştırarak başarmaya çalışacak. Bu iş budur. Eğer sen belli bir konuda zorlanıyorsan kendini ona alıştıracaksın ki zorlanmayasın. Yapamam değil. Fakat hani bir kere de kolaylıkla yapamayabilirsin. O ayrı. Bir kere de kolaylıkla yapamamak ayrıdır. Hiçbir zaman yapamamak ayrıdır. Hiçbir zaman yapamam demek yalandır. Fakat bir kere de başarmam Hani o aslında o da doğru olmayabilir. Bir insan isterse bulunduğu günden itibaren sigarayı bırakabilir, sigara satımını da sonlandırabilir. Olay hani insanın dürüstlüğünün volkan gibi kaynamasıdır. O volkan ne zaman patlayacak? Hani hafif bir titreşim mi olacak o volkanda? Yoksa bir defada patlayıp artık yeter deyip olumsuzlukları sonlandıracak mı? Benden söylemesi, benden bu kadar, ne yapayım? Hani benim gücüm sınırlı, etkim sınırlı. Fakat olabilir hani bir insan çıkar da dürüst olma şerefinin gerçekleştiricisi olmayı isteyebilir. İşte ben o insan için görüntü kaydını yapıyorum. İşte o insana saygımı, sevgimi sunarak konuşmamı sonlandırıyorum. Güzellik olsun.